Selamlar, Yeşilköy pazarına götürüyorum sizi. Pazar gezmelerini çok severim biliyorsunuz ki ama buraya neden en son tam on altı yıl önce geldiğimin videosu da olabilir bu. Yaşım da ortaya çıktı neyse. Her zamanki gibi fiyatları ile belirttim. Buranın ve diğer pazarların videosuna profildeki linkten ulaşarak YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Ulaşılabilir birkaç tezgah da vardı tabii. Herkese göre bu durum değişir. Videonun başında üzerimde kısa kahve trenç ve yine kahve uzun etek favorim oldu sadece. Mutfak eşyalarına dair tezgahlar da fena değildi. Gümüş tepsi de fiyatına göre güzel, ağır, kaliteliydi. Gerçekten çok beğendim onu da. Tabak modelleri de gerçekten çok çok güzeldi. Beğendiklerim de oldu yine aynı şekilde bu tezgahta. Yerim olsa kesin alırdım. Çeyiz yapanlar bunun için bile bu tezgaha uğrasın derim. Fiyatlar gayet makuldü. Normalde pazarlardan elim boş dönmemek için çorap alırdım. Delisi olduğum için. Ama buradan hiçbir şey almadan dönesim geldi. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Hoşça kalın.